Zeytinyağlı yiyemem ama, basmada fistan giyemem ama. Bize zeytinyağını nasıl düşmanlaştırmışlar? Marshall yardımlarını yapmanın şartı mısır yağı kullanmak. Evet, diyor ki Amerika benden mısır yağı satın al, ben de sana yardım edeceğim. Ve de biz böyle bir anlaşma yapıyoruz ve de Marshall yardımlarını alıyoruz. Mısır tüketmeye başlıyoruz ama zeytinyağı artık kullanılmamaya başlıyor. Zeytin ağaçları kesilmeye başlıyor. Aynı zamanda tabii tıp konusunda da böyle bir üzerine geliyorlar ülkemizin. Diyorlar ki zeytinyağı kanser yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Zeytinyağını tamamen uzaklaştırıyorlar memleketimizden. Sonra ne oldu? Zeytin ağaçları kesildi, zeytinin fiyatları arttı ve şu anda pahalı bir tüketim gıdası. Evet arkadaşlar, demek ki neymiş? Kendi etnik ve de sosyal alışkanlıklarımızı başka ülkelerin söylediğine göre değiştirmiyormuş.